Yok ya şeyde normal oyun.
Yaman 06 ikinci ayını kutlamış. Seviliyorsun kral demiş. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Bu neydi lan? Bak bizimki dursun burada. Ben yine pusayım şöyle bir. Beni görmesinler. Bak kessinler onu. <laughs> Ya ben niye pembeyim ya? Benim siyah ya da beyaz olmam lazım. Pusamıyoruz pembeyle ya. Burada görevim de yok benim. Burada damında 2 kill alacak bunlar. <laughs> Hilmi Yağmur Melihcan. Hilmi Yağmur Melihcan. Hilmi Yağmur Melihcan. Kesecek beni. Beni kesecek. Beni kesecek. Yani kardeşim ilk elden de kesmezler Osman'ı.
Reportu.
Şimdi öncelikle Hilmi, Yağmur, Melihcan bunlardan iki tanesi hain bak. Tak.
Hilmi, Yağmur, Melihcan iki tanesi de hain.
Direkt Suat'a veririm.
Ben size söylüyorum.
Ben de veririm direkt.
Bu benim şeyim.
Yok,
Bir dakika, hayır ya. Bu benim yani 6. hissim.
Peki bunu neye dayanarak söylüyorsun? Bir de bunun şeyini söyle.
Olayı anlatır mısın Abi?
Şimdi öncelikle cesedi...
Bunun bir de destekleyici şeyler söyle.
Tamam bir dakika bir dakika. Şimdi ben öncelikle ceset üstünden konuşmak isterim. Onu sonra tartışırız.
Bence herkes yerini mi söylesin?
Evet beyaz hızlı hızlı beyaz kardeşim. Son nokta neredeydin?
Ben sağ yukarıdaydım.
Tamam Yağmur.
Birlikte.
Yağmur'u biliyorum, Engin.
Beyaz'la birlikte sağ yukarıda.
Evet.
Tamam Veysel abi.
Ben tam kameraya doğru gidiyordum orta tarafta.
Tamam Burak.
Sağ alta duşumu alıp sağ tarafa gidecektim. Sağ alta.
Tamam, Furkan.
Sol üstteyim ben de.
Sol üstte.
Elektrik.
Hilmi. Zaten hain. O Melihcan.
Hayır.
Ben arkandan geliyordum ya.
Tamam. Abi Melihcan, Hilmi, Yağmur taşın arkasında duruyorlar. Ondan sonra beni gördüler orada. Melihcan başladı beni kovalamaya. Dedim ki bunların birisi orada...
Ama orada Osman yok, tamam mı? Hilmi ölmüş olsa bana suç bulsan tamam okey diyeceğim. Ama o taşın oraya girmelerinde bunlar girdi, ben de onun yanlarına gittim. Sonra çıktım oradan. Biri beni öldürür diye senin arkandan geliyordum.
Eğlenemeyecek de ya.
Altıncı hissim benim, ben söylüyorum size.
Ya Suat abi ya.
Bence geçelim, adamı şimdi asmayalım.
Evet. Yok ya ben aslında 6. his yani. Ben kendim de oy vermem zaten şu bilgime dayanarak.
Ben Suat'a oy verdim.
Ben niye iki oy yedim ya?
İki hain çıktı.
Boxer hisleri diyor. <laughs> Bak yazın arkadaşlar. Net. Bak en kötü bir tanesi hain o üçlüden. Ama ikisi hain. Ben öyle diyorum. Hilmi, Melihcan, Yağmur. İkisi hain onların. Bak burayı hep cesetin ardından kapatıyorlar.
Orada ya.
Dur. Elektrik odasında kimler vardı?
Evet.
Ben
Ben vardım.
Ben var.
Beyaz vardı, ben vardım, sen vardın.
Ben de oradaydım.
Veysel abi vardı.
Ben yoktum.
Furkan oradaydı. Furkan da geldi.
Biz Burak'la sağ alttaydık bu arada.
Tamam.
Ha, gelmediniz hiç.
Yok, elektriğe gitmedim ben.
Niye?
Tamam.
Burak bir kişi daha vardı sağ altta. Admin odasından baktım. Burak da sağ alta gidiyordu. Baktım arkasından bir gideyim öldürecek mi dedim. Öyle Burak vardı bir tek sağ alttaki diğer kişiyi bilmiyorum kim ama.
Şimdi Burak, Hilmi ve Veysel abiden eminim şu anda. Bu kili onlar almadı yani. O anlamda eminim. Ben kilin sahibini de biliyorum ama yine de bir
Kimle kim eminsin?
Bak Burak, Hilmi ve Veysel abiden bu kili almadığından eminim. Bak hain değil veya hain demiyorum.
Tamam.
Aynen biz elektrik odasındaydık.
Şimdi Suat sen nereden geldin elektriğe?
Ben elektriğe gelmedim. Ben Orta aşağıdaydım.
Gelmedin. tamam. Orta aşağıdaydın.
Evet.
Yukarıda mıydın yoksa solda mıydın?
Yo sen orada değildin Suat.
Ben kaya parçaladım. Oradan hafif yukarı çıkıp kulpu çektim.
He.
Orada da tuşa bastınız.
Bir dakika, kulp solda bir kere. Niye Ortadayım?
Tamam ben anladım. Communication'daki kulpu diyor.
Hilmi kafayı takarım bak gene sana. <laughs>
Abi ben bir şüphelendim Suat ha.
Bakın şimdi. Başka kim? Beyaz sen nereden geldin?
Beyaz'da biz birlikteydik, elektriğe gittik. Admin.
2 hafta tu değil Süleyman, direkt banlayabilirsiniz kardeşim ya.
Geldin.
Ya
Bak modlarımız biraz daha merhametliler, gördünüz mü?
Kapısından girdin.
Yani communication'dan direkt neredeyse oraya gittim.
Oraya nereden geldin? Communication'ın solundan mı çıktın sağından mı? Bana bunu söyle.
Solundan çıktım.
Solundan çıktın ve kili görmedin öyle mi?
Yani en son Suat abi vardı işte orada. Ben onu bıraktım, elektrikler kesilince geldim.
As abi Suat'ı ben verdim Suat'ı.
Lan hayır ya, 8 şu an birincisi hain olsam bile asmamanız lazım.
Şimdi iki tane şüpheli var. Bak, asmaya gerek yok. Pirtikal de oradan geldi. Aşağıdan geldiğini gördüm. Pirtikal, Beyaz ve Suat. Üçünden biri kesin hain şu an.
Pirtikal'le Hilmi o zaman.
Muhtemelen Beyaz ya.
Ne alaka ya?
Görmemiş olma ihtimali yok.
Ben pardon,
O zaman
Bence Hilmi abi değil bu arada. Beni kesebiliriz.
Abi Melihcan bak, Melihcan Yağmur, ben size söylüyorum ya.
Hiç kesmedi.
Cooldown yoktu Burak ya.
Ben o üçlüye taktım kafayı ya. Ben o üçlüye taktım.
Bunun süresi dolmuş mudur? Daha vardır herhalde ya. Eyvah, Yağmur hain. Yağmur hain bu arada. Ben Yağmur'dan uzak duracağım. Ama beni keserse kendisi ifşalanır. Niye beni kovalıyor ya? <laughs> Ya <laughs> bırak peşimi Yağmur ya.
Ha, Veysel abi.
Kardeşimi kesmişler.
Efendim.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne geziyorsun sen orada? <laughs>
Ne demek ne geziyorsun?
Nereden geldin Veysel abi sen oraya?
Yukarıda kendimi tarattım, aşağı indim.
Elektriği niye gitmiyor ya?
Bak. Bak şimdi Hilmi, Melihcan, Yağmur hala yaşıyor. Altını çizeyim.
Tamam bir dakika, dur bir dakika. Neredeydin sen Suat?
Çıldıracağım Suat.
Beni Yağmur kovalıyordu. Elektriği açmaya gittim. Elektriği ben açtım.
Vallahi sana sorsak herkes seni kovalıyor ha.
<laughs>
<laughs> Herkes senin peşinde maşallah.
Ben kovalamıyordum o kadar.
Ya.
Herkes seni öldürmeye çalışıyor.
Abi ya bak.
Parmakla gösteriyor herkes seni parmakla.
Bak Veysel abi bir şey söyleyeceğim.
Ben admin odasındayım abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bak net hain bu üçünden ikisi. Ben hala iddialıyım bu konuda.
Ya ben Hilmi ile bak sağda karşılaştım ama ben anlamıyorum. Demek ki Hilmi yukarı çıktı. Orada bir yerde kill buldu ama benden sonra alınmış büyük ihtimal o kill. Ben onu söyleyeyim Hilmi'ye. Şimdi ben burada
Self report da
Ya.
şey duruma düşüyorum.
olabilir.
Abi Suat.
Ben yok Veysel abi ya.
Suat.
Şöyle bir şey söyleyeyim Hilmi. Taratma. Kendini taratma yaklaşık kaç saniye sürüyor? Uzun
Aa, 10 saniye
Bilmiyorum.
sürüyor değil mi?
falan sürüyor galiba.
Ben soldan geldim. Kendimi tarattım.
Bak Melihcan, Yağmur. Bak tak şu an son noktayı koydum arkadaşlar. Hilmi değil.
Yarı doğru gibi.
Hilmi sen tam nerede buldun?
Elektrik açık değil miydi ya?
Tamam Furkan neredeydin sen?
Ben şeye baktım, EKG'ye baktım daha yeni. Biraz geç geldim.
Melihcan'ı gördün mü?
Evet gördü.
Melihcan'ı gördüm. O AFK'ydı bayağı çünkü.
Evet.
Bekledim başında köşede.
Nereden geldin admin odasına o tarama yerine?
Admin odasından çıktı gitti.
Pardon.
Gitti.
Sağ alta mı gitti yani?
Sağ alta gitmedi.
Yani admin odasında ya arkamdan geldi. Sonra geri yukarı gitti. O dediği EKG'nin gittiği yere gitti. Olduğu yere gitti.
Beyaz neredeydi beyaz?
Ben oksijenin oraya baktım. Kapılar kapanmıştı. Pirtikal oradan çıkmıştı. Ölü var mı diye baktım. Görevimi de yaptım.
Sol alttaydın yani.
Oksijen odasından.
Evet.
Son anda mı gördün sen Yağmur'un oradan çıktığını?
Ha, Suat'la. Hayır. Senle çıktık ya onu diyor en başta.
Beni kovaladığın sahne tamam.
Ben Veysel abi ve Furkan'dan şüpheliyim şu an.
Sen kaçıyordun ya. Ben kovalamadım.
Pas.
Valla dediğim gibi Hilmi ben anlattım anlatacağım artık size kalmış.
Melihcan'la Yağmur.
Oh, şükür yarabbim.
Melihcan Yağmur bak ya söylüyorum ya, dönüp dönüp söylüyorum ya. O kadar eminim ki şu an. Şu görevi alalım, bu bitmiştir herhalde artık ya. Ne oldu? Ben bunu çekememiş miyim az önce ya? <clears throat> Evet. Ne oldu? Biri mi öldü?
Ben bir soru sormak için.
Bu neydi?
Aha!
Hayda!
Ben söylüyorum abi.
Kim öldü?
Ben söylüyorum, Furkan ölmüş.
Evet.
Bak.
Allah Allah.
<laughs> Evet, helal.
Bak. Bak dinle.
He.
Ben şimdi aşağıda sol aşağıda çöp döktüm, tamam mı?
Tamam.
Veysel abim geldi arkamdan, tamam mı?
Tamam.
Kapıları kapattı. Ben orada bir tur döndüm, elektrik de gitti. Sonra aşağıdan yukarıya doğru elektrik odasına gittim. Suat da gördü. Furkan da onun arkasındaydı. Furkan geri aşağı indi. Veysel abim de aşağıda. Furkan ölmüş. Veysel abim hain.
Ya bırak Allah aşkına bırak ya. Ya şu o olayda zaten denk geldik. Ben tamam o olayın içindeyim de orada bir yanlış anlaşılma var. Ben bunu anlamıyorum. Ben niye şu an yani bu olayın içindeyim?
Tamam, Onu şey Suat kesti.
Nasıl bu olayın içinde miyim ya? Bak
Neden ben buradayım?
Tamam aşağıdayım da.
Benim kafam çorba oldu şimdi.
Bak.
Birleşince başka biri öldürmüş olabilir orada ya. Elektrik
İyi de bak ölebilir ama yani.
sen ne yaptın Veysel abi?
Ben seni gördüm. Benim infom sensin.
Sen ne yaptın?
Bir öncekinde bir info var.
Ya tamam, Bak, Comanche ile sol alttaydık. Öldürsem zaten Comanche'yi öldürürüm orada.
Kaçtım ben senden. Dolandım o çöpün etrafında.
He, ben seni öldürecek olacağım. Sen benim yanımdan öyle elini kolunu
Abi Veysel abi %88.75 hain.
<laughs> Nasıl
<laughs> Ama bu güven verdi bu istatistik. Abi
tamam da bunun %11.75'i mi? 25'i var.
25'i.
Yani onu da gözle. Bak,
abi.
Melihcan çok güvenilir bir bilgi kaynağı mı onu sorguluyorum.
Ya abi bak bir şey diyeceğim.
Bak, İlk önceki kili hatırlayın.
çok ciddi bir şekilde.
Bakın masumlar.
Bak, Saptırmaya çalışıyor bir.
ben olayla alakam yok.
İkincisi bir önceki olayda da Veysel abimin ismi geçiyordu Hilmi tarafından.
Ya Komaç yine ortalığı karıştırıyorsun ya.
Şimdi de Veysel abim en yakın kişiydi Furkan'a. Ben o yüzden Veysel abi'ye verdim.
Kime vereceksiniz? Beyaz kime vereceksin?
Sen öldürmüşsündür.
Kime vereceksiniz?
Ben elektrik odasındayım.
Ben sana vereceğim
Bak, belki sen öldürmüşsündür.
Bana mı verdin?
Farklı bir oyun
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yağmur kime vereceksin? Kime vereceksin
Veysel abi, Veysel abi, Veysel abi.
Kimseye vermedim.
Ben Comanche'ye veriyorum bu suçlamayı yaptım.
Abi vermezseniz kaybedeceğiz. Vermezseniz kaybedeceğiz. Ha?
Bak Yağmur'a bak bak bak.
Abi ben kendi infoma bile güvenmedim Melihcan, bak sana güvendim, haberin olsun.
Sen delikanlısın.
Hadi bayım yani. İnşallah yanılmadık.
<clears throat> Şu artık bitsin şu görev be. Tamam. Üçünden birisi o zaman net hain arkadaşlar o ekibin. <laughs> Ama elektrikler gitti bu arada. Daha her şey bitmiş değil. Şunu yapayım ben ya. Şunu yapayım. Elektriği neden kimse açmadı? Ya biz de açmadık ama ilk defa bir gitmeyeyim dedim. Ha, açtılar. Konsomançı burada. Doğru kişiyi astık herhalde ya. Çünkü ne o? Oyunu çoktan bitirirlerdi. Bir kişi kesseler bitiyor zaten. Bak şöyle gidiyor gibi yapıp çıksam. Buradan bazen çıkıyorlar ya. Birini yakalar mıyız dedim de yok. <laughs> Ben bunu yedireceğim birine ya. Yukarı çıktığımı gördüler, gelebilirler. Aynen, beyaz yok. Bir gitsinler de öyle çıkayım. Yukarıda öldürürlerse bulamazlar ya. Bak. İşte bu ya. Bak nasıl tahmin etmişiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Müthiş bir...